Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda isteğinizin gerçekleşmesine engel oluyor olabilecek bir noktadan bahsetmek istiyorum. Hayatınızda istediğiniz şeyin peşinden giderken her şeyi olması gerektiği gibi yapıp belirli bir süredir hala istediğinize ulaşamadıysanız ve artık zamanın geldiğini ama bir şeyin size engel olduğunu hissediyorsanız o zaman bu konu belki de aradığınız cevabı içeriyor olabilir. Çok fazla konuşulan bir konu değil çünkü birazcık arka planda kalıyor. Baktığımız açıdan çok fazla gözüken bir nokta değil. Ama bugün bu noktayı hep beraber konuşacağız. Eminim size de mantıklı gelecek. Eğer zaten mantıklı geliyorsa içselleştirip hayatımızda uygulamaya koymak da daha kolay olacak. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Şimdi arkadaşlar hayatımızda bir şeyi istiyorsak bu hayatımızda olmadığı için istiyoruz. Eksikliğini hissettiğimiz şeyi elbette ki istiyoruz. Yani demek ki şu anda hayatımızda olmayan bir enerjiyi kendimize çekmeye çalışıyoruz. Yani yeni bir enerjiyi kendi enerji alanımıza dahil etmeye çalışıyoruz bir başka deyişle. Ama şunu unutuyoruz. Belki de enerji alanımızda artık boş yer olmayabilir. Belki de kendimizi bir bardak su gibi düşünelim. Ağzına kadar dolu bir su bardağı düşünün. Onun üzerine yeni su eklemeye çalıştığınız zaman eklemeye çalıştığınız su hemen kenardan dışarıya akacak ve bardağın içinde kalamayacak. Tıpkı bunun gibi eğer bizim de bardağımız ağzına kadar doluysa o zaman yeni gelecek enerji kendine yer bulamadığı için belki de onu hayatımıza çekemiyoruz. Dolayısıyla bizim şu anda sahip olduğumuz enerji alanında bir enerji temizliğine ihtiyacımız var. Eski, artık işimize yaramayan, artık bize hizmet etmeyen, bize fayda sağlamayan enerjileri hayatımızdan çıkarmanın zamanı geldi demek ki. Ve bunu sadece belirli bir şeyi çekmek için değil, nasıl evimizi düzenli olarak temizliyorsak, kendi enerji alanımızı da düzenli olarak temizleyebilirsek, O zaman en azından bir şeyi çekmeye çalışmıyorsak bile daha ferah bir enerji alanı içerisinde yaşayabiliriz. Eski enerjiler birikeceğine artık kullanmadığımız enerjileri dışarıya çıkartıp hem bir şey çekmeye hazır bir hale geliriz hem de bir şey çekmiyorsak bile daha ferah bir şekilde, daha hafif bir şekilde hayatı deneyimleyebiliriz. Peki bu enerji temizliğini nasıl yapabiliriz? Öncelikle zihinsel boyutta nasıl yapabiliriz? Eğer ben zihnimde sürekli olarak geçmişte yaşıyorsam, geçmişte yaptığım şeylere pişmanlık duyuyorsam veya ya eskiden her şey çok güzeldi ya şimdi hiç öyle değil gibi bir mentaliteyle hayatımı yaşıyorsam, genellikle eskiye döndüğümüz zaman şu an içerisinde bir memnuniyetsizlikten dolayı dönebiliyoruz. Elbette ki zaman zaman eskiden yaşadığımız güzel anıları hatırlıyoruz. Herhangi bir memnuniyetsizlik olmadan sadece o güzelliği yeniden yaşamak adına hatırlıyoruz. O çok daha masum. Onda bence çok fazla bir problem yok. Onu zaten çok ender yapıyoruz, çok seyrek yapıyoruz. Ama genellikle insan şu an içerisinde memnuniyetsiz bir durum yaşıyorsa o zaman genellikle geçmişte benzer bir alanda, benzer bir konuda daha kendini iyi hissettiği zamanı dönüp o zamanı yaşamayı tercih ediyor. Çünkü iyi hissetmenin peşinden gitmek istiyor bir şekilde. Ama ne yapıyor? Bu bizi şimdiden uzaklaştırıyor, geçmişe götürüyor. Eğer şimdideki memnuniyetsiz olduğum konuya arkamı çevirip geçmişe gidip geçmişte yaşamayı tercih edersem o zaman şimdi içerisinde yaşadığım problemi, beni memnuniyetsiz eden durumu düzeltme ihtimalimi de azaltmış oluyorum. Hoşumuza gitse de gitmese de şu anın içerisinde yaşamak her zaman bizim için çok daha verimli olacaktır. Sevmediğimiz bir durumla karşılaşıyorsak bu durumu kabulleneceğiz, teşekkür edeceğiz. Buradan ne öğrenmeye çalışabiliriz? Bu deneyim bize ne öğretmeye çalışıyor? Bunu analiz edeceğiz ve bunu analiz ettikten sonra da nasıl buradan çıkabilirim sorusuyla problemin çözümüne doğru gitmeye çalışacağız. Tabii ki bence. Bu şekilde yaptığımız zaman, ana odaklandığımız zaman enerjimizi hep ana odakladığımız için geçmişten taşıyacağımız enerjileri de azaltmış oluyoruz. Bu yük azaldıkça enerjimizi de otomatikman temizlemiş oluyoruz. Elbette ki aynı şekilde geleceğe yönelik enerjileri de ortadan kaldırmakta fayda var. Genellikle geleceğe döndüğümüz zaman şu anda kalmak yerine ne yapıyoruz? Bir şeyden endişe ediyoruz. Belki kaygı duyuyoruz, belki stres yaşıyoruz ve bu senaryolar daha gerçekleşecek mi gerçekleşmeyecek mi bilmeden şu an içerisindeki enerjimizi düşürebiliyoruz.
Bunun elbette ki mantıklı bir şekilde bakıldığı zaman çok pozitif bir katkısı yok bize. Ama tabii ki yaşarken, deneyimlerken pratikte öyle olmayabiliyor. Kendimizi bir an kaygı içerisinde bulabiliyoruz. Ama ne kadar kendimizi ana odaklayabilirsek, an içerisinde kalmaya çalışabilirsek o zaman geleceğe yönelik enerjileri de kendi enerji alanımızdan çıkartmış oluruz ki bunlar çoğunlukla negatif oluyor. Bunları çıkarttığımız zaman, sadece anın enerjisini taşıdığımız zaman otomatikman enerji alanımızı zihinsel seviyede temizlemiş oluyoruz. Gelelim ikinci noktaya. Nesneler bazında ne yapabiliriz? Diyelim ki evinizde birçok eşya var. Bu eşyaların bazıları zamanında atılmadığı için hala orada. Aslında atmak istiyorsunuz ama bir türlü eliniz değmemiş, atamamışsınız. Bazıları anısı olduğu için orada, bazıları da orada şu anda kullanıldığı için. Eğer evimizdeki özellikle artık hiç kullanmadığımız, hiçbir şekilde faydalanmadığımız eşyalarımızı temizleyerek evimizde daha ferah alanlar açabilirsek bu aynı şekilde bizim enerji alanımıza da yansıyor. Çünkü ister inanın ister inanmayın her şeyle bir enerji bağı içerisindeyiz. Çünkü zaten her şey enerjiden oluşuyor. Bu benim uydurduğum bir şey değil. Bu bilim adamlarının da söylediği bir şey. Evrendeki her şey ve herkes, her şey enerjiden oluşuyor. Dolayısıyla bir eşya deyip geçmemek lazım. Bir eşya ile enerji bağlantımız nasıl var? Genellikle o eşyanın bize çağrıştırdığı anı ile ilgili bir bağlantı olabilir. Veya ev içerisindeki işleviyle ilgili bir bağlantı olabilir. Ama bu bağlantı size ne kadar fayda sağlıyor? Gerçekten ona ihtiyacınız var mı? Yoksa çok fazla ihtiyacınız yok. Onsuz da hayatınıza devam edebilirsiniz ve onsuz hayatınıza devam etmek sizin enerji alanınızda yeni boşluklar açacağı için yeni güzel enerjileri çekmenize yardımcı olabilir. Hangisini tercih edersiniz? Elbette ki her videomda olduğu gibi bunları lütfen sadece birer tavsiye olarak dinleyin. Benimle aynı fikirde olmayabilirsiniz. Belki de o eski eşyaların orada olması, o anı dolu eşyaların orada bulunması sizin için çok büyük anlam ifade ediyor olabilir. Belki de bu sizi mutlu ediyordur. Buna tabii ki hiçbir itirazım yok. Ama konu itibariyle enerji alanımızı temizlemek için neler yapabiliriz? Bundan bahsettiğimiz için tavsiyelerimden bir tanesi bu. Size artık daha fazla fayda sağlamayan, hizmet etmeyen, işinizi görmeyen, onsuz yapabileceğiniz eşyalarınız, kıyafetleriniz varsa bunları mümkünse hayatımızdan çıkartalım. Kendi enerji alanımızda yeni boşluklar açalım. Hem belki bu kullanmadığımız kıyafetleri, eşyaları daha çok ihtiyacı olan birilerine verebiliriz. Hem enerji alanımızı boşaltmış oluruz hem de etrafımıza bütüne bir katkı sağlamış olabiliriz. Sadece bir fikir. Gelelim üçüncü yönteme.
Bedenimizde enerji temizliğini nasıl yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar, burası bence çok güzel bir konu ve çok önemli bir konu. Yaklaşık sanırım 2 seneye yaklaştı ya da 1,5 sene oldu. Tam hatırlamıyorum. Uydurmayayım. Aralıklı oruç diyetini uyguluyorum. Yani 16 saat hiçbir şey yemeden 8 saatlik bir pencere içerisinde de 2 öğün yiyerek günlerimi geçiriyorum. Zaman zaman bu 16 saat 12-13 saat oluyor. Zaman zaman o 16 saat 18 saat oluyor. Gününe göre değişiyor. Bazen ufak tefek böyle şey yapabiliyorum. Nasıl diyeyim? Kaçamaklar yapabiliyorum. Kabul ediyorum. Ama genel itibariyle bunca zamandır bu beslenme şeklini benimsedim. Şimdi bunun bana nasıl bir faydası var? Bunun benim enerji alanımı temizlemeyle nasıl bir bağlantısı var? Vücudumuz aç kaldığı zaman benim bildiğim kadarıyla, doktor arkadaşlarım yanlış biliyorsam düzeltsin, 14 saat vücudumuza kalori girmedikten sonra vücudumuz otofaji denilen bir süreçle birlikte vücudumuzda bir temizliğe başlıyor. İşlevini yitiren proteinleri temizliyor. Dolayısıyla vücudumuzda bir temizlik başladığı için bazı hücreler o temizlikle gittiği için yerine yeni hücrelerin üretilmesi gerekiyor. Bu da bizim hücre yenilenmemizi hızlandırabiliyor. Bildiğiniz gibi yaşımız yukarıya doğru gittikçe hücre yenilenme hızımız da yavaş yavaş azalmaya başlıyor belli bir yaştan sonra. Dolayısıyla hücre yenilenmesini hızlandırabilirsek o zaman yaşlanmanın getirdiği bir etkiyi de tersine birazcık daha çevirebiliriz. Belki tam tersine çeviremiyoruz. Elbette yine yaşlanıyoruz ama sonuç itibariyle belki de bu süreci birazcık daha yavaşlatabiliriz. Bu sağlık için olan katkısı. Ama unutmayalım, ne dedik? Her şey enerjiden oluşuyor. Dolayısıyla vücudumda yapılan her temizlikte demek ki bazı eski enerjiler de temizlenip gidiyor. Yani kendi enerji alanımda birazcık daha yer açılmış oluyor. Diyebilirsiniz ki ama onun yerine yeni hücreler geliyor. O zaman da olmuyor mu? Evet, yeni hücreler geliyor ama yeni taze hücreler geliyor. Yeni enerjili hücreler geliyor. Benim hücrem temizlendi diye bir anda oradan isteğim bir, atıyorum bir arabaysa burada otofajili hücrelerim temizlendi, şak diye bir anda önümde araba belirecek diye bir durum yok tabii ki. Öyle de olabilir. Her şey olabilir. Her şeye açığız. Her türlü ihtimale açığız ama elbette ki bu işlerin belirli bir süreci var. Öncelikle ben kendi üzerime düşeni, kendi kontrolümde olan kısmı yapayım. Zaten gerisini biliyorsunuz, serbest bırakıyoruz. Dolayısıyla ben yeteri kadar aç kalabilirsem O sırada vücudum bu temizliği yaptığı için kendi enerji alanımı da o eski enerjileri de temizlemiş oluyorum. Bunun dışında başka ne yapabiliriz? Mesela dün ben su orucu uyguladım. Neden su orucu denildiğini anlamıyorum. Çünkü su orucuysa o zaman su içmemek gerekiyor. Ama kullanılan isim bu şekilde. Halbuki tam tersi, sadece su içiyorsunuz. Hiçbir şey yemiyorsunuz, başka hiçbir şey içmiyorsunuz. Sadece su içiyorsunuz. Bazen bu 24 saat olarak tavsiye ediliyor. Kimi yerde, hatta çoğu yerde 3 gün arka arkaya yapılması tavsiye ediliyor. Ama ben hayatımda ilk kez yaptığım için bu sefer sadece 24 saat yapmaya çalıştım. Evet, zorlayıcı oldu birazcık. Özellikle yememem gerektiğini özür dilerim, düşündüğüm için sürekli fiziksel bir mücadeleden çok mental bir mücadeleye dönüştü ilk başlarda. Ama günün sonuna doğru, 24 saatin sonuna doğru şunu gözlemledim. Evet, açım, oldukça açım. Bir şeyler olsa yerim ama enerjimde herhangi bir düşüş yok. Kendimi hala dinç ve güçlü hissediyorum. Ve bu benim için çok enteresan bir deneyim oldu. Çünkü bugün sabah kalktığımda ertesi günkü o açlıktan sonra bugün müthiş enerjik, müthiş pozitif bir şekilde uyandım ve günüm çok verimli geçti. Yani gerçekten de o 24 saat içerisindeki temizlik, çünkü sonuçta orada vücudumdaki toksinler de temizleniyor. Bu temizlikle birlikte ertesi güne çok daha yüksek pozitif bir enerjiyle uyandım. Şimdi az önce dedim ya, burada benim hücrelerim temizlendi diye bir anda oradan istediğim şak diye karşıma gelmeyecek diye. Ama ne oldu? Hücrelerim temizlendi, toksinlerim atıldı. Belki tamamı değil ama bir kısmı atıldı en azından. En azından eskiler gitti, yenileri geldi. Ertesi gün ben yüksek bir enerjiyle uyandım, pozitif bir şekilde uyandım. Şimdi bu benim için ne yaptı? Bu benim çekim gücümü bir anda yukarılara çıkarttı. Çünkü zaten peşinde olduğumuz şey an içerisindeki enerjimizi, frekansımızı yüksek tutabilmek. Dolayısıyla bu üç yolu deneyerek hayatınızda birikmiş olan ve artık size fayda sağlamayan enerjileri temizleyerek yeni istediğiniz enerjilere, isteklerinize yer açabilirsiniz. Ve bu sayede isteğimizle kendimiz aramıza koyduğumuz engellerden bir tanesini daha ortadan kaldırabiliriz. Çünkü aslında şöyle bir düşündüğümüz zaman biz istediğimiz anda zaten istediğimiz şey enerji boyutunda hazır bekliyor. Aslında bütün mesele onu kendimize çekmekten ziyade onunla bizim aramızdaki engelleri kaldırabilmek. Ben böyle düşünüyorum, bu şekilde bakıyorum, bu şekilde bana daha kolay geliyor, daha mantıklı geliyor.
Kendime sürekli zorla bir şey çekmek yerine o zaten bana geliyor. Ben yeter ki onun önündeki engelleri birer birer kaldırayım. Bana düşen görev bu olarak düşünüyorum ve çok da işime yarıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.